üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. <laughs> Knockout! Oyun Safı'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet e, yorumlarda gerçekten çok felaket bir şekilde oyna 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 denildi ve şimdi hemen oynuyoruz. Kas Simülatör'deyiz abi. Bayağı bir gelişenler var şu an. Oyun içerisinde üç bin iki yüz yetmiş üçlü Lucky Games var şu an. Faruk ve benim sağ tarafımda. Ve bana bir şey yapmıyor, bana team yazıyor. Yalnız Türk olup olmadığını bilmiyorum. İlginç, vurmadı, harbiden vurmadı. Neyse, Faruk ve Discord'daki takipçilerle birlikteyiz arkadaşlar. Binay Tolga var şu an, beni duyuyor mu bilmiyorum ama e, Davinis de bayağı bir gelişmiş. Taklacı Hakkı Asım var. Melih'le ben şeyim, Çiroz'um zaten. Faruk sen neredesin? Okey abi, ben şu bir önce bir ısınayım Faruk, al gözünü seveyim. Dur abi dur abi dur, ben şurada dur biraz koşu bandına bineyim Faruk. Isınayım çünkü bacaklarımı falan açayım, kollarımı açayım, ondan sonra ağırlığa gireceğim. Çok felaket geliştireceğim kendimi abi. Ondan sonra var ya duba gibi olacağım, duba gibi böyle ah diyeceğim yani var ya, o kollar mollar bildiğin kafamdan büyük olacak. Puzzle'larım hatta. Hatta bir kafanın üstünde bir tane daha kafa çıkaracağım. O kadar yani. <laughs> Evet, bayağı bir ısındım galiba. Şu ağırlıklara ağırlıklara girsem mi diye düşünüyorum ama önce bir ufak ufak kollarımı açayım diye düşünüyorum. Okey o zaman dur. Oh! Duymuyor galiba. Neyse bak. Aa vuruyorlar bak. Bak vuruyorlar işte. Kim koruyordu beni? Nerede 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 nerede? O, o orta tarafta siyah kafa kim? Al gözünü seveyim ya. He? Ayağıyla ezecek beni ya. Büyük halk mıdır ne? O Türk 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 bilmem ne yazıyor ya. Ya oğlum dur ya. Ulan ezecekler beni Faruk. Neyse sıyrıldım. Aha Emre. Emre koru beni. Harika. Ohoho Emre. Abi Emre harbiden kıyak ya, bir kere de götürüyor. Yalnız Emre dikkat et. Ayağınla mayağınla basarsın, gözünü seveyim. Bak harbiden gözünü seveyim. O kim? Var mı? Usta musta var mı ya? Ha? Şöyle biraz ağırlık basalım ya. Usta usta işi bilen sporcu muporcu falan filan yok mu aramızda? Dur bakayım. Bu kim lan? Rambo var oğlum burada. Rambo mudur nedir gözünü seveyim. Yanlış da beni ezecek gibi geliyor ama yaklaşmayayım yanına ya. Şu arka tarafta biraz ben basayım. O tarafa gelecektim de Faruk. Birileri var, dur. Çaktırmadan şöyle köşe yerlerde basayım abi, basayım. Allah'ına kurban. Burnumdan duman çıkıyor resmen. Oğlum kim bu? Emre koru beni. Emre harikasın Emre. Emre dikkat et ha, dikkat et koçum, dikkat et. Arkandayım bak. Yanlışsa bana basarsın, dikkat et tamam. Dostum harikasın, koru beni. Şunu al, şunu Suat oyunda al. Gelin şunu indirin ya. Ya dur bir çalışamayacağız mı da gözünü seveyim ya ha. Tamam otur oraya. Emre o kim? Emre koru beni baba. Harikasın dostum var ya, sen olmasan biz ne yapacağız ya? Harbiden yanıma bir tane de barikat koydum. Adam şey ya. Dostum ben şu an Emre'nin arkasında çalışıyorum. <gasps> Aa! Hey dedi! Hey dedi! Hey dedi! Hey dedi! Aa Davinis'miş. Of! Davinis kafan neredesin? Göbek deliğin kafa olmuş. <laughs> Eğilme bence. Harikasın dostum. Kal öyle. Tamam, beni koru. Arka tarafında çalışacağım. Dur. Okay, çalışalım dostum, dur. Şu an ben Türk oyuncu. Davinis Mavinis burada. Suat Muat Ege Mege çalışıyoruz abi. Şu an kimse bize karışamaz. Emre de geldi. Abi, o ne? Allah'ını seviyorsan. O kim? Beyaz, beyaz kim? Beyaz. Abi uçurun onu, gözünü seveyim. Uçurabilir misiniz ya? Hepinizde güç var ama. İşte bu. Ha. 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 Oo, değişik değişik bak, bel hareketleri yapıyorum ben burada. Kombata basıp görüyor musun? Bak bel inceltme yapıyorum dostum bak. Bak bak bak, görüyor musun beni? Çılgın şeyler yapıyorum bak harbiden. Aa oğlum ne yapıyorsunuz? Kim üstüme bindi oğlum? Yanlışlıkla gidip koltuğa niye oturuyorsunuz? Anladım, korumamsınız tamam ama e, üstüme de çıkmayın arkadaş, dur ya. Hı hı hı. Harikayım be. Oh şuraya bak bak, tek bacağı kaldırıp yapıyorum bak, tek bacağı kaldırıp. Dostum gerçekten çok çılgın şeyler yapıyorum ben ya. Harbiden var ya, duba gibi olacağım, sizin gibi olacağım. Ondan sonra sizi kovacağım işten. <laughs> Öyle bir şey de yapabilirim. Yalnız burada e, bin Faruk, bin Strange kazanabilmek için ne yapmak gerekiyor? Adama bak Faruk, gözünü seveyim. Saatlerdir burada çalışıyor ya. Oyuna videoya başladığımızdan beri adam burada. Harika ya. Harbiden ben şu plaj tarafındaki ağırlıklara gideyim Faruk. Aa gidemiyoruz oraya. Burası özel V I P. Vaa, burada özel kişiler çalışıyor. İlginç, harbiden ilginçmiş. Şu karşıdaki kişi gibi olsak ne kadar güzel olacaktı ha. Kasmaz havuzun üstündeki var ya. Değil mi? Aa birisi vuruyor bana. Birisi vuruyor. Temizleyin şurayı, temizleyin. Allah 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 Allah, harbiden var ya. Bak bak gelme. Bak gelme. Gelme. Bak gelme dedim sana. Yaklaşma. Yaklaşma dedim. Yaklaşma, yaklaşma. Ha Emo gitti. Aa! Bana vurdun Emre. Gözünü seveyim. Ne yaptın ya? Bak kalkamıyorum. Allah'ını seviyorsan. Hii. Ağırlığım küçüldü mü şimdi benim? Aa küçülmemiş. Oha Faruk. Oğlum bu ne? Gözünü seveyim. Küçücük boyuyla şuna bak. The Werewolf. Ben de çıkayım ağırlığın üstüne, kaldırabilecek mi bakayım. Küçücük boyuyla ağ kaldırdı, ağırlığa bak. Dostum sen çılgın mısın? Allah'ını seviyorsan ne yapıyorsun? Aba of. Abi çok felaket vuruyor ya. Evet en azından biraz sanki adam tipine dönmeye başladık be Faruk, harbiden şaka maka. Ve bu arada arkadaşlar hemen söyleyeyim şöyle e, bin like gelirse gerçekten çok sevinirim videoya. Muazzam derecede kendimi geliştirebildiğim kadar ondan sonra geliştirmeye çalışacağım. Ha, şu gördüğünüz gibi türkücü gibi olacağım. En büyük galiba şu an kim şu an? Bakalım. Binay Talgo'dan sonra Davinis büyükmüş. Şöyle arka tarafta şey yapalım. Oo baksana abi. Korumalarım var ya, aletleriyle kafalarına geçiriyor herkesin. Harikasınız bebekler. Harbiden harikasınız. Dur bakalım şöyle. Harikasın. Dikkat et ha, bana sakın vurma ha Türk gücü, harikasın tamam. Temiz abi burası. Emre her yeri temizledi. Emre ile Türk gücü olayı bitirdi abi. Tamam çalışıyorum şu an Faruk. Hiç sıkıntı yok. Basacağım ağırlığı basabildiğim kadar. Ege de burada zaten. Oh.
Oh yeah! Ağırlığı kaldırırken o kaslarımın zorlanması gerçekten var ya, muazzam bir şey. Sanki aha, kim vurdu bana? Bayıldım lan. Bak bak bak, geliş, gelişirken titriyorum resmen ha. Böyle tak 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 falan filan oluyor yani. <laughs> Yalnız Emre, bacakların arasına niye alıyorsun kardeşim beni? Bak ayıp oluyor harbiden, bak kaldıramıyorum böyle şeyleri. Gurur yapıyorum. Ya var ya, Alperen al sana. Al lan. Al. Beni çıldırtacaksınız ha. He? Adam tokat manyağı mı yapayım lan sizi? Böyle güçleniyor muyum ben? Yani burada var ya Davinis, Emre, Ege, Mega var. Allah'ınızı seviyorsanız sabit. Hii, Mahmut'u Mahmut'a vurun. Mahmut'a vurun. Şaka maka Mahmut'a vurun. Hı! Hı! Gördün mü bak. Esneme hareketleri abi. Arada marada gerekiyor. Kasları gevşetiyorum ben şu an. Bak yine bak gömüldüler benim üstüme bak. Aa çık. Çıktım. Oo Davinis kal öyle. Davinis üstünde çal. Davinis üstünde çalışacağım dur. <laughs> Allah! Davinis lan. Aa! Bak adamın asabını bozmayın oğlum. Adamın asabını bozmayın lan. Harbiden bak tokat manyağı yapacağım bak Emo. Aa, oha Davinis'e bak ulan, biz de diyoruz ki adam oyundan çıkmış Faruk. Baksana yukarıda adam ya. Adamın üstüne çıkmış adam ağırlık çalışıyor. Tamam görüyorsun değil mi önünü? Gözüne gözüne ayağını basmadım. Abi o maymun ne bileyim ya, ağaçlardan mı iniyor anlamadım. Hem de çok felaket öldürüyor. Anında zıplatıyor adamları. Tamam abi ben şu an Ege'nin üstünde sakin sakin çalışıyorum. doksan üç. Dur bakalım belki yüz olabilirsen bir şey verebilir diye düşünüyorum. Aklımdaki o. Vermedi mi? Oha üç yüz olabilmek için çok şey yapmam gerekiyor Faruk. Alabiliyor mu? Şimdi protein bar mı alacağım şimdi bir tek? Buy now. Aldım. Bismillah bismillah. Dur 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 dur. Gelmeyin yak gelmeyin. İçtim abi şu an. İçtim içtim içtim. Hadi çabuk çabuk çabuk. İçiyor mu? Ah! İşte bu. İşte bu. yüz dokuz. Bakalım nasıl çakıyor. Oo yüz altmış. Hemen gelişiyor mu Faruk hızlı hızlı? yüz altmış bir. Adamlar sürekli... Bir tane daha alıyorum şu an. Buy now. Okey. Hadi içelim çabuk çabuk. Yak. Aa maymun burada. Faruk maymun burada. Allah cezanı. Maymun burada. Maymun arkamda. Alın şunu gözünü seveyim. Ay şu maymun alın. Ma Aa! İçemedim. Gitmemiştir inşallah. Abi gitti lan. Evet he. Çok iyi. Aa protein demek ki işe yarıyor mu Faruk ya? yüz yetmiş beş oldu mu ha şaka maka. He. Güzel. Aa bak bana bak şuna bak. Şu, bak küçücük şey. Ne yapıyor? Aa maymun yine geldi.
Abi bu maymun bir tek bana mı yürüyor, gözünü seveyim. Ayağımdan çekti az önce bir de Faruk. Tamam, harikasın bebeğim. Ege de gitti orada. Maymun hepimizi deviriyor ya. <laughs> Şaka maka. üç üç yüz olmaya çalışıyorum ben de. üç yüz olursam en azından bir tane daha şey geçeceğim. Ondan sonra videonun sonuna geleceğim abi ben. Haydi. Uh! Aa bak Safir, Safir. Safir ismini gördüm Faruk. Çok hızlı. Bakalım hemen Safir kimmiş? B C dokuz yüz altmış altı Strange. Abi nasıl alıyor ya? Adam bir de büyümüyor Faruk. Shop'tan bir, bir şey almış olabilir mi? Double Wake Training. Adam maymun gibi etrafta dolanıyor. Bak koca adamı aldı Ege'yi bak. Of, Emre'yi Faruk kolundan tuttu fırlattı. <laughs> Aa bilmiyorum. Harbiden alıp beni az önce dedim ya, ayağımdan çekti Faruk. Aa aldılar. Hadi bir tane daha vurun. Alın lan şunu, alın. Alın lan. üç tane koca eşeksiniz lan, alın şunu. Aa. Şaka gibi harbiden ya. Aa Faruk gitti. Davinis aldı. Sonra Davinis onu al fırlat abi. Plaja at, boğulsun gebersin ya, bir daha doğamasın. Allah'ını seviyorsan. Baba yeniden saldırıyor onlara. <laughs> Resmen burada Kung Fu filmi izliyorum şu an. <laughs> Üç tane dev. Büyük macera içerisinde. Ufacık maymun devirmeye çalışıyordu. Ege'nin kafası şu an sallanıyor. Ege gitti. Ege G G. Aa öldürdü. Kim öldürdü? Emre galiba. Beyler beyler sakin olun, sakin olun. Ya ben bir şey yapmadım, gözünü seveyim. Ağırlık çalışıyorum ben burada ya. Dur geleceğim geleceğim. Verin bana bakayım ya, şu ağırlık kaldırayım, gözünü seveyim ya. Ver. Nasıl veriyorsun? Nasıl alıyorum? Oo çok iyi be. Ay tamam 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 tamam. Kim bu? Ege'ymiş, tamam. Bak ne yapın biliyor musunuz beyler? Ben arka tarafa geçeyim. Siz biraz daha önümde durun. Anladın mı? Size saldırırsa siz vurmuş olursunuz. Ben de gelişmiş olurum. Tamam. Hadi abi tekrardan başlıyorum. Tamam gelme gelme dur işte Ege. Verdi Faruk. Hua! İşte bu abi ya. Şimdi kasılabilirim arkadaşlar. Harbiden iki yüz on beş bakayım. Oo! beş beş atıyor. Abi desene ya. Harbiden ben işkence çekiyormuşum ya. Yalnız şekil mekil de oldum ha. Faruk dur bir kapak fotoğrafı yapayım kendime. Heh tamam. Kımıldamayın. Hiç oynamayın beyler. Çekiyorum. Çektim. Roblox Türkiye, Roblox Türkiye sayfamız üzerinde arkadaşlar fotoğraflar paylaşılıyor. Bilginiz olsun. Siz de orada olmak isterseniz alt tarafta link olacak. Aha bir tane daha gelişiyorum. Allah! üç yüze de geliyorum ha, şaka maka. Ondan sonra adam pataklayacağız abi. Okey. Gidiyorum <laughs> adam dövmeye. Çalıştım ben, adam dövmeye gidiyorum diyor. Tamam biz de geliyoruz zaten. Dur üç yüz olayım. Ben de geliyorum. Ha, iki K olunca special bölgeye gidiyor bu. Vay çakal. Yo siz döveceksiniz, ben bakacağım zaten. Ben kışkırt. Faruk ben kışkırtacağım, siz döveceksiniz. Bak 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 şuna bak bak. Gel buraya gel. Al sana. Ne oldu lan? Ha?
Var mı lan başka? Dur Faruk dur, bana vurma, canım gitmesin. Canım gitmesin. Niye vuruyorsun? Şu Faruk şuna. Faruk şu galaksiye çok kıl oldum. Alalım onu. Alın onu. Alın onu. Ege destek ver şuna. İşte bu. Ne oldu? Ne oldu oğlum ha? Ha ne oldu? Aa bana vurdunuz. Oo parçaladınız yalnız ha. İşte bak arkadaşlar artık double white'ım var abi. Baksana abi üç yüz beş. üç yüz on. Müthiş oldu ya. Gel lan buraya gel. Kim bu? Aa Salih gitti. Sen? Sen? Çoğunu öldürüyorum zaten. Çatır çatır alıyorum. Gel lan buraya. Aa küçük şu var ya, şu bebe var ya, alıyor Faruk. Fa- Berat'ın Fa- Berat'ın robotu. Faruk gözünü seveyim şuna bak. <laughs> Ya Agustin. Harbiden yakışıyor mu ya? Aa bana saldıracak bak, çakala bak. O zaman Ege alır mı? Ege alır mı Ege? Alır. Ege devir onu. Ege son hamleyi bana bırak. Ege kaçarsa son hamle benim. Devir onu. Devir. Bırak şimdi. Bırak bana bırak. Ay Faruk dursana, adam alacağım dur. Dur oğlum dur Faruk dur. Bak gördün mü böyle çekilirim işte. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. <laughs> Knockout! Muhammed Ali. Muhammed Ali tek vuruşunla knockout etti. Secret Gamer. Ya kusura bakma dostum yani benim bir tek ezebileceğim kişiler sizlersiniz, ben de sizleri ezeceğim. Ne yapayım? Aa beni öldürecek Faruk. Faruk beni öldürecek. Aa, aldım onu. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza video like atmayı unutmayınız. Bundan daha da fazla istiyorsanız bin like yapın ve ikinci videosu gelsin. Bu sefer kaça kasılalım Faruk ikinci videoda? bin Robux yapalım. bin Robux, ay pardon ne bin Robux'u? bin, aa birisi koydu bana, öldürdü o sırada. bin stretch yapacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Muah diyorum. Arasma.